Geriye Ne Kaldı kanalından hepinize merhaba. Bazı hikayeler bir sokakta başlar. Bazıları bir sokakta biter. Ama bazıları vardır ki orada yaşayanlar gider, evler durur ve geriye sadece olanlar kalır. Bu kanalda bulundukları ülkede ya da dünyada nam salmış paranormal mekanların hikayelerini dinleyecek, o mekanlara ait görüntülere birlikte bakacağız. Çünkü bazı yerler terk edilmez. Amerika'nın tam ortasında, Missouri Nehri kıyısında küçük bir kasaba vardır. Atchison, Kansas. Rüzgarın ağaçları salladığı, sokakların erken karardığı, Viktoryen evlerin gölgelerinin kaldırıma düştüğü bir yer. Kuzey yönü 2. sokak, 508 numaralı adresteyiz. Burada iki katlı beyaz bir ev var. Bugün herkes buraya Sallie House diyor. Dışarıdan bakıldığında çocuklu aileler ya da kalabalık bir aile isteyen çiftler için cazip bir görüntüsü var. Fakat içeriye adım attığınızda sizi tüylerinizi ürperten görünmez bir ev sahibi karşılıyor. Bu ev sahibi asla taşınmıyor, yaşlanmıyor ve pes etmiyordu. Ev 19. yüzyılın tıbbını, korkusunu, yoksulluğunu ve çaresizliğini ulaştığı her yüzyıla beraberinde taşıyordu. 1867-1871 yılları arasında Michael Finney tarafından inşa edilen bu evde eşi ve çocuklarıyla birlikte hayatını geçiren baba Finney, 1872'de yine bu evde öldü. Ölümünün ardından ev, Michael'ın doktor olan oğlu Charles Finney'e kaldı. Charles sıradan bir doktor değildi. 1894 yılında Beaumont Tıp Koleji'nden mezun olduktan sonra Atchison'da genel tıbbi ve cerrahi uygulamalarını yürüten sayılı doktorlardandı. 1894-1908 yılları arasında Missouri Pasifik Demiryolu için yerel cerrah olarak görev yapan Doktor Finney, bu süreçte travmatik yaralanmalar ve acil vakalar konusunda geniş tecrübe kazanmıştı. Fakat bu yıllarda Atchison'da bir sorun vardı. Hastane yoktu. İlk hastane ancak 1915'te açılacaktı. Doktor Finney evinin giriş katındaki ön odayı yardım almak için muayenehanesine gitmek yerine direkt evine gelen hastaların muayenesi ve acil durumla gelenler için ufak cerrahi operasyon alanı olarak kullanırken ailesiyle birlikte üst katlarda ikamet etmişti.
Şehirdeki doğumların neredeyse yarısında onun elleri vardı. Yani burası sadece bir ev değildi. Bu ev bazen bir hastane, bazense bir ameliyathaneydi. Efsaneye göre 1905 yılında Doktor Finney'nin kapısına kucağında 6 yaşında kızıyla gözleri yaşlı bir anne koşarak gelmişti. Kız çocuğu şiddetli karın ağrıları ile kıvranıyor, anne çaresizce doktora yardım etmesi için yalvarıyordu. Yapılan muayenenin ardından doktor teşhisi koydu. Akut apandisit. Ve kızın karın bölgesinin kaskatı olmasından yola çıkarak doktor, apandisitin patlamak üzere olduğuna karar vererek acilen ameliyat etmesi gerektiğini söylüyordu. Finney zamanla yarışıyor, o dönemde konutunda tıbbi müdahaleler yapmasına rağmen her türlü malzeme, ilaç ve dönemin ekipmanları Atchison şehir merkezindeki ticari bir binada bulunan muayenehanesinde yer alıyordu. Doktor, vakit kaybedemeyecek kadar durumun acil olduğunu ve muayenehaneye ulaşana kadar apandisitin patlayacağını düşündüğünden konutta kırık bir şişede geriye kalan ve küçük kız için yeterli olacağına inandığı miktardaki anesteziyi kullanarak operasyonu gerçekleştirmek üzere işe koyuldu.
Ama
Ama bir şey ters gitti. Bazı anlatılara göre anestezi yetersizdi. Bazılarına göre ilacın etki etmesini bekleyecek vakit yoktu. Doktor Finney küçük kız tam bayılmadan neşterini indirdi. Küçük kız kulakları sağır edercesine bir çığlık attı. Artık canını yakan apandisitten çok neşter kesisinin verdiği o yanma hissiydi. Artık hem canı yanıyor, hem vücudu kanıyor ve giderek üşüyordu. Ne yazık ki küçük kızın masum gözlerinin tanık olduğu son şey kendisini kurtarmaya çalışan bir doktor değil, onu öldürmek isteyen bir adamdı. Sonra çığlıklar aniden kesildi. Ne yazık ki küçük kızın bedeni maruz kaldığı acıyı daha fazla kaldıramadığından artık yaşamıyordu. Dalgalı saçları ensesine kadar uzamış, kocaman yuvarlak gözleri, artık solmuş olan yanakları ve yuvarlak hatlı yüzüyle sedyede yatan ufak kızın ismi Sally'ydi. Ve bugüne dek sürecek olan korku o gün başlamıştı. Aradan çok uzun zaman geçmiş, 92 yılının son günleri gelmişti. Eve yeni sahipleri taşınıyordu, Pickman'lar. Bu genç çift yeni evli ve müstakbel anne baba adayıydılar. Satın aldıkları bu yeni evde geriye kalan mutlu yaşamlarının ilk günleri olduğunu düşünüyorlardı. Fakat bilmedikleri şey, iki kişi olarak geldikleri bu evin asıl sahibi olan varlığa ev arkadaşı olduklarıydı. 93 yazının ortalarında Debra ve Tony Pickman çiftinin oğulları Taylor dünyaya geldi. Başlarda Taylor'ın doğumuyla hayatlarının en güzel günlerini yaşayan bu anne baba kısa sürede kabusu yaşamaya başlayacaktı.
Eve taşındıkları ilk zamanlarda çiftin önemsiz olarak tabir ettiği fakat dikkat çeken bazı olaylar oldu. Mutfaktan gelen tıkırtılar ve bazen de tahta kaşık, bıçak gibi gereçlerin yer değiştirmesi gibi ufak şeylere pek takılmayıp görmezden gelen çift, dikkat çekmek isteyen varlığın zamanla daha farklı şeyler yapmasına neden oldu. Evde ampuller yanıp sönmeye, patlamaya, mutfaktaki zamanlayıcı zil kendi kendine kurulup çalmaya başladı. Bebeğin doğumundan önce hazırlığı bitmiş olan çocuk odasının önüne evin köpeği gelerek havlayıp uluyor, içerideki bir şeyi hırlıyor ama kesinlikle içeri girmiyordu. Taylor'ın doğumundan sonra işler çok daha kötüye gitti. Varlık hayatını elinden alan o kötü adamın şimdi de bebeğe saldırıp onu da öldüreceğini düşünüyordu. Evin en masumuna karşı varlığın sergilediği koruyucu tavır, baba Tony'ye karşı saldırıya geçmesine neden oldu. Tırnak izleri, morluklar ve yanık izleriyle Tony fiziksel acıya maruz kalıyordu. Evdeyken vücudunda sürekli soğuk temas hissettiğini söyleyen Tony, bir gün üst kat merdivenlerinden aşağı inmek üzereyken ardından şiddetli bir itilme hissetmiş, trabzanlara çarparak düşmesi sayesinde ölümden dönmüştü. En korkutucu olanı ise evin herhangi bir yerinde meydana gelen ve aniden ortaya çıkan ufak çaplı ve sebepsiz küçük yangınlardı. Onlara musallat olmasına neden olan şeyi araştırmaya koyulmuşlardı. Ne olduğuna, neden rahatsız edildiklerine dair kafalarındaki soru işaretine yanıt aramaya başlayan çift, ilk olarak evin geçmişini araştırmaya başlamaları gerektiğine karar vermişlerdi. Şehir kütüphanesindeki resmi kayıtlarla başlayan çift, Michael Finney'nin hayatına, sonrasında evin sahibi olan Dr. Finney'nin hikayesine ve 1900'lerin başında evlerinin dönemin hastanesi olarak kullanıldığı bilgisine ulaştılar. Bu bilgilerin ışığında çift, bu varlığın evde yaşamını yitiren bir aile bireyi olduğuna inanmışlardı. Fakat bu fikirleri çok uzun sürmeyecekti. Çünkü Tony sürekli olarak evin içerisinde bir çocuk silüeti gördüğünden bahsediyordu. Zamanla gece rüyalarında küçük bir kız görmeye başladığını, ne zaman bu küçük kızı rüyasında görse birinin onu yorganla boğmaya çalıştığını hissederek kanter içerisinde uyandığını söylemişti. Rüyasına giren küçük kız da ismini sormayı başaran Tony, adının Sally olduğunu öğrenmişti.
Bu işin artık boylarını aştığının farkına varan ve profesyonel bir yardım almazlarsa olacak şeylerden daha da çok çekinen çift, Fox TV'de yayınlanan ve bir zamanların en popüler dizisi olan X-Files'a esin kaynağı olmuş Sightings programına başvurmaya karar verdiler. Sightings o dönemde bu tür olayları bilimsel ve ciddi bir haber formatında inceleyen en popüler programdı. Deborah Pickman, programın yapımcılarına Tony'nin vücudunda bulunan tırnak izlerinin fotoğraflarını ve olayları gün gün anlattıkları detaylı bir başvuru dosyası yolladı. Programın yapımcıları genellikle gölge görme veya fısıltı duyma gibi başvurular alırken Pickman'ların gönderdiği fiziksel saldırı kanıtları karşısında şaşkına döndüler. Bu, televizyonda kanıtlanabilecek en somut vakalardan biri olarak görüldü. Program yönetimi ana ekibi göndermeden önce durumu doğrulamak için eve bir ön inceleme ekibi gönderdi. Bu ekip de evde tuhaf olaylar yaşayınca vakanın tam bir bölüm olarak çekilmesine karar verildi. Yapımcılar, medyumlar ve teknik ekip 94 yılında Atchison'a geldi. Bu çekimler Tony'nin kameralar önünde tekrar saldırıya uğramasıyla paranormal tarihin en meşhur bölümlerinden birine dönüştü. Prodüksiyon ekibi ve medyumlar Atchison'daki evde yaklaşık bir hafta boyunca yoğun mesai harcadı. Bu süre zarfında kameralar neredeyse 24 saat kayıttaydı. Ekipmanlarıyla ve medyumlarla eve gelen program ekibi yanlarında getirdikleri EVP cihazı ile fısıltı şeklinde ve çok net olarak anne sözcüğünü kaydettiler. Sesçiler ve kameramanlar pillerin tam doluyken saniyeler içinde bittiğini ve profesyonel kayıt cihazlarının odalara girildiğinde açıklanamayan statik gürültüler çıkardığını rapor etmiştir. Ekip evdeki soğuk noktaları lazer termometrelerle ölçmüş ve oda sıcaklığı 22 dereceyken belirli köşelerde sıcaklığın aniden 10 dereceye düştüğünü belgelemiştir. Çekimlerin en vurucu anı Tony'nin mülakat sırasında sırtında aniden beliren üçlü tırnak izleri oldu. Programın sunucusu Tim White daha sonra verdiği röportajlarda ekibin bu izlerin oluşumuna canlı şahitlik ettiğini ve bunun kurgu olamayacak kadar hızlı gerçekleştiğini belirtti. Çekim ekibi pillerin aniden boşalması ve ekipmanların bozulması nedeniyle birkaç kez çekimlere ara vermek zorunda kaldı. Bazı teknik personelin hissettikleri yoğun huzursuzluk nedeniyle evin üst katlarına çıkmayı reddettiği söylenir.
Program 94'te yayınlandığında yer yerinden oynadı ve Pickman ailesi için yeni bir dönem başladı. Programın ardından Sallie House, Amerika'nın en ünlü perili evi haline geldi. Bu durum aile için kabusa dönüştü. İnsanlar pencerelerden içeri bakmaya, bahçeden toprak almaya ve hatta kapıyı çalıp hayaleti görmek istemeye başladılar. Fiziksel saldırıların yanına bir de meraklı insan istilası eklenince aile evde mahremiyetini tamamen kaybetti. Program yayınlandıktan kısa süre sonra Tony'ye yönelik saldırıların dozu ve psikolojik baskı dayanılmaz hale geldi. Tony, içindeki öfkenin kontrolünü kaybetmekten korktuğu için aile programdan kısa bir süre sonra Ekim 94'te evi terk etti. Debra Pickman yıllar sonra yaşadıklarını tüm detaylarıyla anlatan ve bugün türünün en çok okunan eserlerinden biri olan The Sallie House Haunting kitabını yazdı. Tony ve Debra bugün hala hayattadır. Tony yaşadığı fiziksel travmalardan geriye kalan mental izleri uzun süre taşısa da çift artık bu olayları geçmişte kalmış bir araştırma konusu olarak değerlendirmektedir. Ev ise artık Atchison şehri tarafından profesyonel turlar için işletilmektedir. Girişte imzalayacağınız bir feragatname ile kendi paranormal ziyaretinizi yapıp evde konaklayabilir. Ziyaretçilerin söylediklerine göre çocuk odasını termal kamera ile görüntülediğinizde odayı terk etmemiş çocuğun yataktaki silüetini görüntüleyebilirsiniz. Söylenenlere göre oyuncaklar hala hareket ediyor, EVP'de hala bir çocuk anne diye seslenmeye devam ediyor. İnsanlar gider, zaman geçer ama geriye bir şey kalır. Belki bir ses, belki bir iz, belki de asla unutulmayacak bir hikaye. Geriye ne kaldı da bir sonraki hikayede görüşmek üzere.